Merhaba arkadaşlar, ben Barış Özdemir. Kırıkkale Üniversitesi Mühendislik ve Mimarlık Fakültesi dördüncü sınıf öğrencisiyim. Bilgisayar Mühendisliği bölümü. Bu video görüntü işleme dersinin bir ödev videosudur. Bugün sizlerle Matlab Image Processing Onramp kursumuzun üçüncü kısmına başlayacağız. Evet, geçelim. Google'a Image Processing Onramp yazarak kursa erişebiliriz. Evet, burada görüyorsunuz. Bu benim kendi şahsi hesabım. İsmim ve fotoğrafım gözükmektedir. Burada Image in MATLAB kısmını bitirdik. İkinci modülü, kurs modülü. Üçüncü modüle geçeceğiz. Üçüncü modül Image Segmentation, yani imaj bölütleme olarak da adlandırabiliriz. Evet, e, resmi ilk önce, imajı ilk önce import ettik, ön işlem yaptık. Şimdi segment, yani bölümleme kısmını yapacağız. Çeviriden bir yardım alalım ilk önce. Evet, metni bölümlere ayırmak. Burada imajdaki metni bölümlere ayıracağız. Yani segmenting text, text dediği kısmı yapacağız. Next diyelim. Burada bir video var. Bu videoyu izleyelim.
Image segmentation is the task of dividing or segmenting an image into regions, like lanes, cars, and road. There are different ways of doing this
Burada gördüğünüz gibi resmi farklı bölümlere ayırdı. Durdurup resmi işlemek için daha farklı işlemler yapıyor.
depending on your image. For example, you might use edge detection to find the boundary of an object. Or you could segment by texture, or by looking for specific shapes and sizes. Segmenting by color is probably the one you're most familiar with, even if you didn't know it. Green screens are everywhere, from Hollywood to your local weather forecast. But whatever segmentation method you apply to your image, your goal is to identify regions of interest.
Gördüğünüz gibi resimde de belirli kısımlar, sadece belirli kısımları seçiyor.
For example, in a green screen image, that means differentiating between the foreground, which you want to keep, and the green background.
That's where a mask comes in. Okay, not exactly that kind of mask, but sort of. A binary mask is a logical array that indicates a region of interest. The length and width of the mask are the same as the original image. A value of one indicates a pixel you want to keep, and a zero indicates one you don't. You can use the mask to work with portions of your image, which lets you do things like replace the background. Or
Şurada görmüş olduğunuz gibi resmi arka planda çıkarıp istediği yere istediği şekilde koydu ana resmi.
do things like replace the background. Or you can use a mask to identify objects, or even do calculations.
Diğer kısma geçelim. Evet, burada bu iki kısmı da yapıp o videomuzun sonuna geleceğiz. Evet, in, şu gene tekrardan çeviriden yardım alarak yapalım. Yoğunluk eşiği, intensity thresholding. Burada gördüğünüz bazı değerleri değiştirip bu, bu resmi daha siyah beyaz hale getirip daha işlenebilir bir hale getireceğiz. Bugün bunu işleyeceğiz. Yapacağız. Evet, bakalım. Test bir. Background, arka plan. Hemen şuna da Thresholding an image using logic operators. Lojik operatörle e, res, resmi oynama yapacağız. Thresholding yapacağız. Thresholding kelime anlamı tam olarak. Yani resmin eşik değeriyle oynamak gibi bir kelime anlamı olabilir. Ee, ne diyor bize? Da, işte, burada resim üzerinde bir dizi oluşturacağız. Bir grayscale dediğimiz gri bir imajın tonlarıyla oynayarak yoğunluk değerlerini eşitleyeceğiz. Evet, şu anda bize görevde bir B V adına bir resim oluşturacağız. Binary image. G S adjustment, burada verilen resme thresholding işlemi yapacağız. Buna mantıksal değerlerle yapacağız. Daha sonra bu resmi göstereceğiz. Hemen bakalım.
B V eşittir diyelim. G S Adjustment. Burada değeri, pardon, evet. Burada değeri yüz yirmi sekiz diyelim mesela. Daha sonra da bu resmimizi show edelim. Evet, run section diyelim. Evet, burada gördüğünüz gibi resim tamamen oldu, değişti. Submit diyelim. Maksimum çok yüksek bir yoğunlukta oldu. Evet. Değeri düşürüp tekrar run section diyelim. Evet, burada galiba şu an tekrar doğrulayalım. Şu an çok ters bir işlem yapmış. Evet, şu an oldu. Resim. Bir daha yakından görelim. Evet, burada gördüğünüz gibi e, resmin kontrast ayarlarına daha farklı bir şekilde oynadık. Şu anda bunu doğrulayalım. Evet, test result correct dedi. Next task. Evet, task ikide pek işe yaramadı. Evet, burada gördüğünüz gibi resmi çok iyi bir sonuç alamadık. Ee, bunun histogram grafiğine bakacağız. Bunu imhist komutuyla önceki videomuzda görmüştük. Run section diyelim. Evet, burada gördüğünüz gibi değerlerde düşük değerlerde çok düşük, yüksek değerlerde çok yüksek olarak bir histogram grafiği var. Hemen histogram grafiğimizi doğrulayalım. Evet, test result correct dedi. Task üçe geçelim. Evet, Histogram biz, grafiği bize iki yüz yirmi ve iki yüz elli arasında şurada görünen şu değerlerin çok yüksek olduğunu söylüyor. Kağıt ve arka planın da tamamen saydamlaştığını, daha iyi bir bölmeyle ve daha düzgün bir şey oluşturabileceğiz. Ee, farklı bir şey deneyelim. Şimdi B V pardon, işte şöyle bir şey deneyelim. iki yüz diyelim. Daha sonra bu resmi bir gösterelim. Run section diyelim, sadece o bölümü çalıştıralım. Evet, şu anda çok güzel oldu. Resmin yazılarının daha rahat okunabildiği. Thank you for your custom receipt number I D. Resim daha rahat okunabilir bir şekilde. Evet, bu kısmı doğrulayalım. Evet, test result correct. Sonuçlarımız doğru oldu. Next task'a gidelim. Burada, burada practice. Aynı işlemleri image dört dosyası içinde yapın. Threshold. Evet, şurada şöyle burayı kopyalayalım. Burada practice kısmını yapıştıralım. Burada sadece image sıfır sıfır dörtte başlayacağız. Daha sonra şimdi B V'mizi yani şurayı çalıştıralım. Resmi görelim ilk önce. Evet, resim gördüğünüz gibi bu. Evet, gene bir fiş var. Siyah beyaz. Ee, bunun thresholding değeri iki. G S adjustments değerini örneğin yüz yirmi beşten büyük deneyelim. Daha sonra bunu show edelim. Bakalım. Şu kısmı sadece yine çalıştırıyorum. Evet, gördüğünüz gibi yazılar bir tık daha iyi şu anda. Yazılar daha belirgin, metin, sadece metin öne çıkmış bir şey. Biraz daha bu değeri yükseltelim. yüz elli yapalım.
Evet, bu kısımda daha iyi oldu. Hocamız da sanıyorum buna yaklaşık bir değerde yapmıştır. Tam olarak bilmiyorum. En son bir de bunu histogram grafiğinde görmüştük. Ona da bakalım. Hist G S Adjustment. Evet, gördüğünüz gibi histogram grafiği yani yüz yetmişte iki yüz otuz arasında daha yüksek değerlerde resmin okunabilir açısından. Next section diyelim. Evet, diğer bir kısma geçtik. Automate Threshold Selection kısmına geçtik. Burada bize imbinarize komutunu veriyor. Buradan hemen çeviriden faydalanalım. Evet, imbinarize komutuyla bu komutta otomatik bir eşik değeri seçerek e, resmimizi daha kullanılabilir, işlenebilir hale getiriyoruz. Evet, bu yüzden yapmamız istediği şey task use imbinarize to create a binary image B V and from G S adjust and give. Hemen geçelim. B V ismimizi eşittir diyelim. Im binarize diyerek G S adjustment seçelim. Şu an otomatik bir eşik değeri alacak. Bundan sonra, daha sonra da bu resmimizi gösterelim. Resmimizi daha yakından görelim. Burada evet, kendi otomatik, biz daha çok uğraşırsak daha belirgin hale getirebiliyoruz. Bu kendi otomatik olarak ayarlamış. Gayet iyi bir sonuç elde etmiş. Şu an bu kısmı doğrulayalım. Evet, test result correct geldi. Diğer kısma geçelim.
Hemen çeviriden faydalanalım. Evet, dediğim gibi elimize ayarladığımız eşik daha kolay olmuştu. Hemen hemen imbinarize komutu var, varsayılan bir değerdir. Hani ortalama bir eşik değeri kullanıyormuş. Buradan ondan bahsediyor. Görüntünün daha küçük bölgelerinde evet, görüntünün daha farklı yerlerine adaptive komutuyla daha rahat bir şekilde işlem yapabilirmişiz. Hemen buna geçelim. Bunun için bize B V Adapt adında bir resim oluştur. Değişken oluşturmamızı söylüyor. Burada in, gene imbinarize komutuyla şu şekilde G S Adjustment Adaptive seçeneğini seçiyoruz. Daha sonra bu iki resmi gösterelim. Birinci resmimiz G S Adjustment. İkinci resmimiz B V Adapt. Ve bu iki resmi montajlayalım, yan yana karşılaştıralım. Evet, bir hata aldık. E, imshow değil, imshow pair kullanarak yapacağız. Run section diyelim. Evet, bu sefer oldu. Evet, bu iki resmimiz, bu ikinci resmimiz. İkinci resmimizde bazı alanlar daha farklı gözüküyor. Bu alanlar daha resim kararmış, net değil. Aslında çok da iyi bir işlem olmamış. Onu diyelim. Şuradan submit diyelim. Bakalım doğru yapmış mıyız işlemi. Evet, test result correct dedi. Diğer kısma geçelim. Evet, burada bize Tekrar çeviriden yardım alalım. Bu yardımcı olmamış gibi görünüyor. Dediğimiz gibi bu olmamış. Metin artık tamamen siyah bir renkte. Soluk görünüyor, iyi görünmüyor diyor. Bunun yerine makbuzlar, bu fişler için for, imbinarize'de foreground polarity denilen bir komut var. Bunu kullanarak daha bir şey yapabilirmişiz. Bunu denememizi istiyor bizden. Bakalım ne şekilde istiyor. Şimdi B B adaptive resmimizi imbinarize edeceğiz. Pardon. Binarize edeceğiz. G S G S adjustment adaptive diyeceğiz gene. Foreground polarity bright seçeneğini getirdik. Bright değil, parlak alanlar değil. Daha koyu alanlar için yapacağız. Dark diyeceğiz. Daha sonra gene tekrardan Image Pair'la bu iki resmi yan yana gösterelim. Image Pair G S Adjust virgül B B B V Adapt tırnak içinde montaj diyelim. Bu iki resmi yan yana tekrardan görelim. Bu kısmı çalıştıralım. Evet. Burada görünüyor. Evet, yazıların daha belirginleştiği, daha siyahlaştığı, koyulaştığı görünüyor. Evet, bu komut bize daha iyi bir sonuç elde ettirdi. Hemen bakalım kısmımızı doğru yaptık mı? Evet, test results correct. Hemen further practice'e geçelim. Bunu yapmamıza gerek yok ama hocamız istediği için tekrardan yapacağız. Tüm aynı işlemleri image sıfır sıfır beş için yapın diyor. Hemen buradan kopyalayalım. Burada image sıfır sıfır beş, daha sonra image'i siyah beyazlaştırdık. Adjust yaptık. Şimdi hemen adaptive hale getirelim. Imbinarize komutumuzda G S Adjust diyelim. Daha sonra bu iki resmi Imshow Pair diyelim. Bu iki resmi ikisini yan yana görelim. Ve montaj diyelim. Evet. Şu kısmı çalıştıralım. Evet, resmin ilk hali ve son halini görüyorsunuz. Evet, dünya, burası, şurası dünya, şurası ay, aydan bir yana çekilmiş resim. Burada, burada renklendirilmiş, piksellendirilmiş kısmı öldürüp daha beyaz bir hale getirdik. Ayda da aynı şekilde daha beyaz ve daha bölümlenmiş bir hale getirdik. Next section diyelim. Evet, üç nokta dörde geçtik. Ee, üç nokta dörde diğer kısımda devam edeceğiz. Bu, bu şu ana kadar üç nokta üçlük, üç nokta üçün sonuna geldik. Buna bir diğer videoda devam edeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi çalışmalar. Herkese iyi günler.